Deplasmanı var. Mustafa, senden de yine bir değerlendirme alayım çok kısa. Yine e, Hayri Beşer'e döneceğim.
Ee, savunmadan başlayayım ben de o zaman.
Hı hı.
Ee, Kayserispor evet savunma yaptı. Zaten bu bekleniyordu. Ee, ve bu şut sayısına bakıldığında e, tabii ki Trabzonspor daha baskın gözüküyor. E, ama bazen şöyle savunmalar olabiliyor. E, az önce örneğini verdiğimiz Celtic Barcelona maçında olduğu gibi. E, takım savunmasını çok fazla kaleye yakın yapınca biraz izin veriyorsunuz aslında buna. E, bunu göze alıyorsunuz daha doğrusu. E, yani top, topla daha fazla Trabzonspor oynamasını ve oyunu hükmetmesini göze alıp hani biz kalene, kaleye yakın biraz daha yakın oynayıp daha zorlama şutlara itelim. Ee, böyle bir e, taktik olabiliyor bazen Anadolu takımlarında. Kayserispor da bunu yaptı. Yani zorlama şutlara itmeye çalıştı. Ee, nispeten başarılı oldu ama olamadığı anlarda da Doğan devreye girdi. Özellikle Bakasetas'ın bir kafa şutu var.
Hı hı.
Ee, normal şartlarda hani ben böyle değerlendiriyorum. Evet, kağıt üstünde on kurtarış var ama bazen normal şartlarda bu şutun gol oluyor olması lazım denilen ayrıca bir de e, pozisyonlar olabiliyor. Zaman zaman <laughs> Uğurcan, evet evet Uğurcan Altay'ın hani zaman zaman yaptığı gibi.
Golü koklayanlar da olduğu gibi.
Mesela Bakasetas'ın bir kafa vuruşu var. Normalde çıkmıyor olması lazım o topun. E, orada inanılmaz başarı çıkarttı mesela. Genel olarak da çok. Bir de hani bir kaleci doğru pozisyon alınca birçok top sanki üstüne geliyormuş gibi gözüküyor.
Hı hı.
Doğan'da da öyle bir durum var ama bu aslında kalecinin çok iyi pozisyon aldığını gösteren bir şey.
Şimdi madem siz savunma konuştunuz, Hayri Beşer'e de Trabzonspor'un savunmasıyla döneyim. Biz orada e, Vitor Hugo ve Edgar'ı görmeye alışığız. E, bugün e, Vitor Hugo'nun yanında Hüseyin'i vardı. Hüseyin'i nasıl buldunuz diye soracağım. Bir de e, Yunus Mallı'yı bekliyorduk. Becker'la başladı Abdullah Hoca. E, hocanın on birini ve tercihlerini nasıl yorumlarsınız?
Şimdi Baker'la başlamasının aslında bir neticesi bu oyun. Yani böyle bir oyun oynamak istiyorsanız aslında elinizde kullanacağınız en önemli pas ayaklarından bir tanesi Baker. Baker iyi bir pas oyuncusu. Performansı ile ilgili problemler var. Ben kalitesinden ziyade fizik performansının da yetersizliğini konuşabiliriz. Total performansında da sıkıntılar vardı. Ama bu oyun için Baker biçilmiş kaftan. Burada Bakasetas'la da çok uyumlu e, hareket halindeydiler. E, şöyle ki mesela Baker biraz daha basit oyun kurma taraftarıydı. İşin bitiriciliği, yani e, atıyorum gol organizasyonlarının kurucusu da Bakasetas rolündeydi. Genelde öyle gelişti. E, Yunus'la bu oyunu oynar mısınız? Oynayabilirsiniz ama Yunus bir regista ya da playmaker değil. Daha başka bir oyuncu. E, hoca buradan bakmış ve tercihini Bakasetas'tan yana kullanmış. Daha doğrusu şöyle söyleyebilirim. Bakasetas'la Baker'ı kıyaslamak, karşılaştırmak doğru olmayabilir. Yani ikisi birbirinin muadili oyuncular gibi gelmiyor bana. Onu vurgulamak isterim. E, tabii Trabzonspor'un e, yaptığı kıymetli işlerden bir tanesi de Hücum ederken e, savunmada da çok e, ciddi problem yaşamıyor. Bunu daha önceki Antalyaspor maçında da görmüştük. Yani çok fazla rakip sahada oyunu domine ettiği halde kontra yememişti. Bu karşılaşmada da evet Kayserispor'un atakları olduysa da çok ciddi kontralar yemediğini gördük. Bunun iki sebebi var. Bir defa e, atak sonlandırıyor Trabzonspor. E, buna özen gösteriyor ya da topun kaptırıldığı noktada çok hızlı bir şekilde geri alınabiliyor. Bugünkü karşılaşmada bunu da çok iyi yapabildi. Bilemiyorum yani bir saniye olarak ortalaması alınsa herhalde iyi bir verisi vardır diye düşünüyorum e, Trabzonspor'un. E, burada Flavio'nun rolü de var. Yani tercih edilen on bir belki de e, en ideal on birdi şu ana kadar e, sahaya çıkan on birler içerisinde. E, gol gelmedi. Yani onu arkadaşlar da konuştu. Zaten e, hep birlikte izledik. E, ben Mustafa'nın analizini de e, çok yerinde buldum.
Şimdi şu var, gol gelmedi deyince hemen aklıma geldi. Ee, sanırım Hayri Beşer'in bağlantısında bir sorun var. Ee, eğer tekrar düzelirse onunla devam edeceğiz. Ben soruma sizle devam edeyim. Djaniny'nin kaçırdığı bir golü seyrederken acaba Trabzonspor devre arasında bir golcü alsaydı bu maçta sahneye çıkar mıydı diye düşünmedim değil.
Ee, aslında şunu söylemek lazım. Trabzonspor bugün sahneye çıktı. Yani Trabzonspor zaten sahnedeydi.
Evet.
on kez rakip kaleye isabetli ve tehlikeli şut atabiliyorsanız e, bu sahneye çıktığınız anlamına gelir zaten.
Bir de kurtarışlar dışında iki de direk var.
Evet, direkt var.
İki de direkt var. Yani bu isabetli şutların içine girmiyor bu bu arada.
Evet.
Toplam on iki tane tehlikeli e, atağınızdan bahsedebiliyoruz. O yüzden bu Djaniny, evet, biraz kaleci performans çok öne çıktı burada.
Evet.
E, yani Trabzonspor getirdi atak, mesela dünkü Fenerbahçe performansı. Fenerbahçe'nin yirmi şutu var, on sekizi karavana. Bu golcü probleminin sinyalidir. Yani orada bitiricilik konusunda problem yaşamışsınız. Çerçeveyi topu getirmeye zorlamışsınız. Ama burada Trabzonspor'un sezon rekoru kırdığı bir performanstan bahsediyoruz. O yüzden biraz e, Trabzonsporlu oyuncuların e, yetersizliklerinden değil, karşı taraftaki kalecinin ekstra performansıyla alakalı bir durum var.
Evet.
E, bu arada e, rekor demişken en yüksek pas oranı yüzde doksan bir, en fazla isabetli pas altı yüz altmış, cidden e, büyük bir e,
Yüksek rakam.
Evet.
rekor.
E, Hayri Beşer'in dediği noktada Abdullah Avcı da e, övgüyle bahsetti. Topun geri kazanılma e, konusunda. E, ki Abdullah Avcı her gittiği her takımda buna önem veriyor. Hep böyle basın toplantılarında onun istatistiğini veriyor hatta topu geri kazanma süresi vesaire.
Yani bunu, bunu Başakşehir'deyken yedi saniye kadar düşürmüştü.
Evet. E, bu çok önemli. Mesela az önce Şampiyonlar Ligi'nde konuşurken Şampiyonlar Ligi konularında Manchester City'yi övdüğümüz nokta, en çok övdüğümüz nokta bu. E, oynuyor topla evet ama kaybettiği zaman da hemen geri almasını biliyor. Farkı öyle yaratıyor e, Manchester City ve çok iyi bir rol model.
E, ben de açıkçası ligimizde Beşiktaş'la birlikte Trabzonspor'u özellikle bu maçta e, ayrı bir yere koyuyorum. E, takım resmini çok iyi verebiliyor bu iki takım. Bu yüzden dönen topları da hızlı bir şekilde geri kazanıyor. Savunmasını rahat bir şekilde öne çıkartıyor. E, Trabzonspor bu baskıyı yaparken e, bunu da birlikte yapabilmesi ve çok fazla pozisyon vermemesi bence de övgüye değer. E, golcülük konusunda da kesinlikle haklısın ki sezon başından bu yana böyle bir eksiklik var ki Djaniny'nin yükselen performansına göre bunu söylüyoruz. Hakikaten bitirici bir golcü eksikliği var.
Evet.
E, devre arasında böyle bir şey olabilir miydi diye düşünüyorum. E, aslında iki transfer yapıldı. O transferler çok yerinde oturdu. E, Berat ve Bakasetas.
Ki ki goller golcüden beklerken Bakasetas'tan geliyor.
Evet. Evet, evet. Yani o yüzden hani e, alınan transferler yerine oturduğu için e, keşke şu golcü alınsaymış diyemiyorum. Bence de ihtiyaç vardı. Artık seneye bakılacak sanıyorum. Ya Bakasetas şöyle bir transfer oldu. Çok başarılı. Hatta e, şu anda ligin lideri almış olsa, e, mesela Beşiktaş böyle bir şey akıl etmiş olsa ya da e, erken davransa şu anda bence Beşiktaş'ın şampiyonluk şansı yüzde on daha artmıştı. Bakasetas'a sahip olsa. O Ljajic'in oynadığı, oynadığı bölgede mesela.
Katılıyorum. Evet. Yani bu arada sadece Bakasetas'a Beşiktaş değil, Galatasaray da sahip olsaydı Galatasaray için de işin rengi çok farklı olabilirdi.
Evet.
Fenerbahçe de istemişti sezon başında. Fenerbahçe de sahip olsaydı yine Fenerbahçe'yi yarışta dört beş puan öne atabilirdi Bakasetas. Yani
İsterseniz Hayri Beşer e, aramıza katıldı, geri döndü. Ona da son bir kez sözü verip e, veda edelim. E, saatte epey bir geç oldu, yormayalım kendisini. Biz tam e, Trabzonspor'da golcü devre arasında gelseydi bu tarz bir maçta farklı olur muydu olmaz mıydı diye konuşuyorduk. Bir son değerlendirme alalım sizden.
Yani Bakasetas'la birlikte Trabzonspor iki pozisyona transfer yapmış oldu. Hem ofansif orta saha hem de forvet. O açıdan baktığımız zaman gol ihtiyacı gideriliyor gibi ama Trabzonspor'un yine de net bir golcüsünün olmadığı çok fazla hissediliyor. Şimdi Djaniny ile ilgili olumsuz bir şey söylemiyorum. Kariyeri var, kariyerinin ötesinde saha içerisinde yaptıkları var. Geziyor ve oyuna çok fazla açılım getiriyor. Çok fazla akıl koyuyor. Yani pozisyon kanalları açıyor, topu ayağında saklayabiliyor. Yani bilerek oynayan oyuncu örneklemesi. Ama e, yani çok fazla gol attığını görmüyoruz. İşte bu da temel eksiklik. Şimdi ben şunu söylemek isterim. Trabzonspor'un hani böyle geçmişten bugüne tarihi akıştaki serüvenine baktığımız zaman hani ben bütün yılları hatırlayamıyorum yaş itibariyle ama e, hatırladığım dönemler itibariyle hep bir şeyler eksik oluyor. Mesela Trabzonspor'un çok iyi bir takımı oluyor. Belki kalecisi kafi derecede e, o kadronun kalitesine uygun olmayabiliyor. İşte forvet eksikliği olabiliyor. Orta sahada beklerde problemler olabiliyor.
E şimdi Trabzonspor geçtiğimiz sezon çok hayati iki pozisyonda işte Uğurcan ve Sörloth'la birlikte kaliteyi yakalamıştı. Ama işte savunma merkezi sıkıntılıydı. Şimdi yine çok iyi kalecisi var. İşte geçtiğimiz sezondan bu yıla taşıdığı tecrübe ve gelişim var. Öbür taraftan hakikaten muhteşem diyebileceğimiz Süper Lig ölçeğinde bir savunma merkezi var. Fakat <laughs> bu defa Trabzonspor'un net bir golcüsü yok. Zannediyorum e, yönetim ve teknik heyet bunun üzerine fazlasıyla kafa yoruyorlar. Çalıştıklarını da biliyorum. Kaç nokta transferle Trabzonspor e, hem kadro derinliği hem de o ihtiyaçları gidermesi durumunda önümüzdeki sezon çok daha şampiyonluk konusunda iddialı bir takım haline gelebilir. Bir de son olarak şunu vurgulamak isterim. Söz Bakasetas'tan açılmışken arkadaşların da dikkatini çekmiştir. Golü attıktan sonra koştu filelerden aldı. Yani maçın henüz üçte biri. E, son dakikalara doğru yapılacak bir hareket. Ve maç bittikten sonra e, kameralar Bakasetas'a zoomlanmıştı. Yüz ifadesi. Ya o kadar üzgündü ki bu maç niçin böyle bitti dercesine. Ya bir oyuncu bu kadar istiyorsa, bu kadar geldiği yerde tutkuyu ortaya koyuyorsa, başarıyı tutkuyla istiyorsa orada mutlaka başarı gelecektir. İşte böyle oyuncu profilleriyle Trabzonspor'un yoluna devam etmesi gerekir. Kaliteyle birlikte aidiyet duygusu ve tutku ikisi bir araya gelirse başarı gelecektir. Ben Abdullah Avcı'nın da belki kendisinde geçmişte eksik olan veya oynattığı oyunda eksik olan şeyin temelde tutku olduğunun farkına vardığını gözlemlemeye başladım ki bu karşılaşma bunun en önemli gösterilerinden bir tanesiydi. Trabzonspor'u tutkulu ve coşkulu, coşkulu oynatmak zorundasınız. Abdullah Hoca da bunun farkında. Önümüzdeki haftalarda ve önümüzdeki yıl devam ederse hocam muhtemelen böyle bir takım izleyeceğiz. Bu da heyecan verici bir şey Melike.
Teşekkür ediyoruz Hayri Beşer. Ee, kıymetli yorumlarınız için iyi geceler dileyelim size.
Ben
İyi geceler.
İyi geceler.
teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.